Evet, bugün gündem oldukça yoğun T V iki yüz altmış dört ekranlarında e, Sabah Kahvesi programında. E, çünkü Ankara'daydık. T V iki yüz altmış dört e, ekibi olarak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz'u makamında ziyaret ettik. Hazırsa o röportajı izleyelim. Bakalım Ali İhsan Yavuz ne demiş? Genel Merkez'deyiz. Ben artık bu klasik hayırlı olsun şu olsun bölümlerini geçmek istiyorum. Aslında benim için şaşırtıcı bir şey değildi. Belki sizin için, belki başkaları için şaşırtıcıydı. Ama sizin çok önemli bir sermayeniz var. Çok net konuşuyorum bunu. Bilgi ve yaptığı işi çok iyi yapmak ama hayırlı olsun diyelim. Şunu soracağım. E, merak edilen sorulardan birisi bu. Ali İhsan Yavuz mesela kırılır mı? Kin var mıdır? Siyaseten soruyorum bu soruları. Devamı gelir mi bu kinlerin geçmiş olan biten neyse işte.
Güzel ve zor soru. Ya çok kırılganım, çok kolay üzülürüm. Çok kolay üzülürüm, kırılırım ama üzülme ve kırılmam otuz saniyeden fazla sürmez. Kendimi hemen hızlı bir şekilde toparlarım, derlerim, kaldırırım ve hemen o e, iletişim bağını yine kurmaya çalışırım açıkçası. Ama özellikle bu davanın içinde kırılma hakkımın, bozulma ve yüz çevirme hakkımın olmadığını düşünürüm.
Siyaseten.
Siyaset özellikle. Bakın, kırılma özelliğim, üzülme özelliğim var. Ama onu hani hızlı bir şekilde telafi etmenin derdine de düşerim. Ama siyasetin içinde özellikle siyasete dair söyleyeceksem bunu, kırılma hakkımın olmadığını düşünürüm. Dolayısıyla elimden geldiği kadar kırmışsam o iletişim bağını kurmaya çalışırken birileri bir adım atarsa da ben o bir adıma hep üç adım atma mecburiyetinde olduğumu hissederek davranmaya çalışırım. Çünkü bu davanın içerisinde daha büyük katkıyı sağlayabilmek için böyle davranmanın da bir vazife, bir vecibe olduğunu düşünürüm. Huyumdan daha çok kendimi buna uyarlamaya çalışıyorum.
Yani o zaman size bir adım gelen geçmişte siyaseten ne olursa olsun siz üç adım ona yanaşıyorsunuz.
Ben siyasette olduğum sürece hep onu yaptım. Dedim ki bana karşı hata yapmış olabilir, bana karşı bir kusur işlemiş olabilir. Bir pişmanlık gördüğüm anda bunun örnekleri çoktur. Bir helallik dilendiği anda ya da bir özür dilendiği anda geriye dönük olan bütün o yani aklımda kalan kötü tabloyu siler atarım. Hiçbir şey yokmuş gibi onunla kalan süreçte iletişime ve ilişkime devam ederim. Yeter ki o adımı göreyim. Hele hele bir adım atana birkaç adım birden atmak, en az iki üç adım atmak, atmak bu davanın içinde olan bir nefer için bir vecibe olduğunu düşünerek hareket ederim. Hep de böyle davrandım.
Peki. Bir soru daha.
Yani bu konuda başka alanlarda biraz nefis yapma gibi böyle hasletler olsa bile bu davanın içerisinde böyle bir lüksümüzün ve hakkımızın olmadığını düşünürüm. En iyi taraflarımdan bir tanesi şudur. Bu davanın içinde nefis yapmak uygun değildir düşüncesini bütün hücrelerime kadar sindirmişimdir. Ama benim itibarımı halel getirmek isteyen ya da benim kişiliğime dönük hani haksız bir tavır içerisinde, kasıtlı bir tavır içinde olmak isteyenlere karşı da vakur halim ve duruşum hiç değişmez. Yani eğilmem.
ya da ne diyeyim hani nereden inciyse oradan kırılsın gibi bir yaklaşım bazen var, kabul ediyorum bunu. Ama art niyetin olmadığını gördüğüm noktada, adım atıldığını gördüğüm noktada, bir özürvari bir yaklaşımı gördüğüm noktada her şeyi ayağımın altına alırım ve o adıma üç beş adımla karşılık veririm. Tekrar ediyorum, onun bir vecibe olduğunu da düşünerek yaparım.